Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sarı kiraz reçeli hazırlayacağım. Ben ilk defa gördüm ve ilk kez deneyeceğim. Anneme komşusu varmış. Ben de köyden gelirken getirdim. Denedikten sonra gerçekten çok beğendim. Bundan sonra denk geldikçe alıp yapmayı düşünüyorum. Annemden almış olduğum tiyolar ve tariflerle sizlere anlatmaya çalışacağım. Kirazların çekirdeklerini bir pipet yardımıyla kolaylıkla çıkartabilirsiniz. Ancak şu an kullandığım pipet beni biraz zorladı. Kırıldığı için kiraza batırdığımda yamuluyordu. Daha sağlam bir pipetle sonrasında devam ettim. Böylece çok daha kolayca içerisinden çekirdeklerini çıkardım. Aynı işlemi vişnelerinizi çekirdeklerini çıkartırken de kullanabilirsiniz. Reçel ya da sos yapımında. Taze kiraz ve vişnelerle gerçekten çok pratik bir yöntem oluyor. Özellikle pipetle çıkarmak için. Ortalama 600 gram kadar kiraz vardı. Hassas teraziyle tarttım. Çok fazla çıkmadı. 2 kavanoz çıktı ama hani sofrada reçel çeşidi olması için benim için yeterli. Zaten ilk kez dediğim gibi deneyeceğim için çok fazla yapmak istemedim ama gerçekten çok güzel olmuştu. Hızlıca kirazların çekirdeklerini ayıklıyorum ve bu arada ben ilk gördüğümde vişne sanmıştım. Çünkü vişne kadar ufak olduğu için hafif de bir mayhoş tadı vardı. Ancak sonra araştırdığımda kiraz olduğunu öğrendim ve dediğim gibi ilk defa deneyeceğim. Farklı tarifler de varmış, kavurmasını, turşusunu yapanlar da. Bilenler yoruma yazarsa da çok sevinirim. Evet, tüm kirazları hazırladım. Bu arada kirazları şekere batırmayacağım. Farklı bir reçel yöntemiyle, reçel yapma yöntemiyle deneyeceğim. Annem bu şekilde yapmış. Ben de ondan öğrendiğim yöntemle yapmış olacağım sizler için. Ama gerçekten çok güzel oldu. Hem pratik hem de kısa sürede hazır oluyor. Bu arada kirazlarının çekirdeğini çıkartırken içerisine de çekirdek çıkardığımız esnada tabağın dibine sular birikiyor. Bu suları da atmıyoruz. Aynı şekilde güzelce yıkadığım kirazların yandaki kabımın içerisine de biraz suyu birikmişti. Bunları da atmadım. Hiç su eklemedim. Akşamdan şekere batırmanıza da gerek yok. Saatlerce kaynatmaya da gerek yok. Kirazlarımı derin yayma bir tencerenin içerisine aldım. Ocağımın altını açıyorum ve orta ateşte bir 15 dakika kirazlar su çıkarana kadar yarı bir şekilde kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bırakacağım. Kirazlar yumuşamaya ve görmüş olduğunuz gibi su çıkarmaya başladıktan sonra ben toplamda 15 dakika kavurdum. Suyu çıktıktan sonra üzerine de 500 gramdan çok az fazla şeker ekledim.
Eğer reçel yaparken şekerden çalarsanız reçelinizde kıvam almaz, sulu olur. Her zaman kullandığım ölçü birebir ölçüdür. 1 kilo kiraza 1 kilo şeker gibi tüm reçellerde böyledir. Ocağımın altını açtım. Kaynayana kadar şöyle yarım kapak şeklinde kaynatacağım. Sonrasında kapağı açarak böyle ara ara karıştırıp ezmeden kıvam almasını sağlayacağım. Bu şekilde de ben toplamda 25 dakika kaynattım. Ara ara karıştırdım. Çok fazla köpük almaya gerek kalmasın diye. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kiraz reçelim gayet güzel bir şekilde kıvam aldı. Ayırmış olduğum köpükleri de görebilirsiniz. Bu aşamada bir kaseye alıp kıvamına bakabilirsiniz. Benim reçelim toplamda dediğim gibi 25 dakika kaynadıktan sonraki kıvam bu şekilde. Zaten beklediğinde de biraz kıvam alıyor. Hemen hiç bekletmeden 250'şer gramlık kavanozlara ekliyorum. Zaten 600 gram kadar kiraz kullanmıştım. Yine o oranda yarım kilo kadar da kiraz reçelim oldu. 250'şer gramlık kavanozların güzelce kapaklarını sıktıktan sonra ters kapatıyorum ve bu şekilde bir gece bekleteceğim. Kapak tuttuktan sonra da buzdolabına koymaya gerek yok. Güneş almayan bir yerde saklayabilirsiniz. Bir kısmını da kahvaltı için hazırlayacağım. Kenara ayıracağım, pardon. Umarım sizler de denedikten sonra beğenirsiniz. Ben çok beğendim. İlk kez denedim ama bundan sonra favori reçel tariflerimden bir tanesi olacağından eminim. Hemen şöyle sizlere de kıvamını göstereyim. Bu çok çok bekledikten sonra yaklaşık bir saat kadar bekledikten sonraki kıvamını görüyorsunuz. Şimdi kaşıkla sizlere de normalde reçelin kıvamının nasıl olmasını gerektiğini göstereceğim. Eğer reçeliniz kaşıktan aşağıya döküldüğünde ip gibi uzuyorsa aslında kıvamı budur. Bu da dediğim gibi annemden öğrenmiş olduğum bir püf noktası. Damla damla olmuyorsa, ip gibi uzayarak akıyorsa işte tam istediğiniz, aradığınız reçel kıvamı budur. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğeniyorsanız yeni videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aynı zamanda kanalıma beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Yeni tarif ve videolarda tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.